Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün altı on iki Ocak haftası Aslan Burcu'ndayız. Sevgili aslanlar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşım. Ee, hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet Aslan Burcu'm, altı on iki Ocak haftası genel enerjilerinle başlayacağım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Ayrıca e, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım Aslan Burcu'm. Genel enerjiler sana ne verecek bir bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Evet sevgili aslanlar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Ee, kolektife bir bakın biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Alt Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Aslan Burcu'm, genel enerjilerine baktığımda biraz hayat dengeni kaybetmişsin. Stres çok fazla. Ee, birilerinin sana yardım etmesine, birilerinin sana destek olmasına izin vermen gerekiyor dedi. Yani birilerinden fikir de alabilirsin, destek de alabilirsin arkadaşım. Biraz dinlenmen lazım. Kafa karışıklığın çok yoğun. Birazcık dinlendikten sonraki süreç senin için aslında çok güzel olacak diyor. Ve burada arkadaşım finansla alakalı beklediğin bir haber varsa çok güzel bir haber geliyor dedi. Ee, yeni bir çalışma alanı gözüküyor sana. Çalışmayan arkadaşlarım, yeni bir çalışma alanı, yeni bir iş, çalışan ama yer değiştirmek isteyen ya da <clears throat> yükselmek isteyen arkadaşlarım varsa da çok güzel bir zafer elde edeceksin. İşle alakalı, finansla alakalı güzel haberler ve güzel kutlamalar olacak olarak gözüküyor. Ee, bir dileğin var. Bu bakıma başlarken gönlünden, kalbinden ne geçirdin? Çok endişelisin bu konuda. Kesinlikle olumsuz düşüncelerin çok fazla ama burada dileğin gerçekleşecek dedi. Ve içindeki endişeler yok olacak diyor. Ee, ve etrafındaki insanlara karşı da birazcık duyarlı olman gereken bir döngüden geçiyorsun arkadaşım. Birazcık e, duyarlı yaklaşırsan sen sıkıntını paylaşacaksın, onların da sıkıntısını paylaşmış olacaksın diyor sevgili aslanlar.
Peki devam edelim bakalım. Klasik tarot bize ne verecek arkadaşlar? Savaş arabası, adalet, kupa dörtlüsü, Azize, para kralı, para kraliçesi ve kupa sekizlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım, ee, işe de gitsen isteksizsin, evde de olsan isteksizsin, böyle hayata dair bir isteksizlik, bir yorgunluk var üzerinde. Çünkü sana haksızlık yaptığını, yapıldığını düşünüyorsun ve bu haksızlıktan kaynaklı bir kişiden ayrılmışsın. Yani bir arkanı dönmüşsün, istemeden de olsa bir ayrılık yaşamışsın. Yani, e, yani bu ayrılığa çok gönüllü değilsin ama yaşamışsın çünkü sana haksızlık yapmış diyor. Ve burada diyor ki bu konudan kaynaklı isteksizsin ancak Azize o taraftan bir haber geleceğini söylüyor. Gelecek olan haberle birlikte de hızlıca eyleme geçeceksin. Bu haber daha çok böyle bir görüşme, buluşma, konuşma haberi gibi. Çünkü hemen bir hareket geçeceksin, hemen bir yolculuk yapacaksın. Sonrasında da kişiyle karşı karşıya yüz yüze bir konuşma yapacaksın diyor burada. Ama bu konuşma seni rahatlatacak arkadaşım. Devam ediyorum. Kupa onlusu, para dörtlüsü, güç, asa sekizlisi, para ikilisi, ölüm ve yeniden doğuş, para dokuzlusu. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlar burada <clears throat> aynı anda birçok yere koşturmak zorunda olan birisin. Biraz yükümlülüklerin fazla, biraz sorumlulukların fazla. Bundan kaynaklı stresin de fazla. Ama yaptığın iyiliklerin de karşılığını alacaksın arkadaşım. Birilerine koşturan ya da birilerine yardım eden bir tarafın olabilir. Bu sana tekrar dönecek. İyiliğine karşılık gelecek diyor burada. Minnet duygusu içinde olacaksın. Ee, bir haber bekliyorsun ama hayatını değiştirecek bir haber. Yani aşk ya da iş dememiş ama gelecek olan haber, gelecek olan haber senin hayatında dönüşüm olacak diyor. Senin hayatında dönüm noktası olacak dedi. Ee, şu an içinde bulunduğun durum değişiyor ve çünkü beklediğin haber aslında sen biliyorsun beni izleyen arkadaşım, iş bekliyorsun, belki aşk bekliyorsun. Senin modunu değiştirecek o haber yakın vade içinde de gelecek olarak gözüküyor arkadaşlar.
Devam ediyorum. Kupa Prensi, Asa Ası, Kupa Dokuzlusu, İmparator, Asa Üçlüsü, Para Üçlüsü ve Ay. Şimdi arkadaşlar, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. İçinde biriktirdiğin korkuları karşı tarafa hiç dile getirmemişsin. Yani bu korkularınla hiç yüzleşmemişsin. Hep içten içe, içten içe, içten içe o korkuları taşımışsın. Şimdi öncelikle bir amacın var. Evet, korkular senin yolunu kapatıyor ama bir amacın var bu hayat içerisinde. Bir amaca doğru ilerliyorsun. Şimdi bu amaca kavuşacaksın diyor. Mucizevi bir şekilde kavuşacaksın. Ancak bu korkular bu amacınla alakalı, e, işle alakalı belki de e, yüksek ihtimalle kolektifte yüzde altmış işle alakalı. Çünkü korkuların var ama birlik ve beraberlik içerisinde bu amaca ulaşacaksın. İstediğini elde edeceksin diyor. Ve burada e, otoriteni sağlayabileceğin ya da ayağının üzerinde sağlam durabileceğin, kendini daha güçlü hissedebileceğin bir döngü içerisine gireceksin olarak veriyor. Peki. <clears throat> Aklındaki kişinin bu hafta sana karşı duyguları neymiş? Bir de bunu soralım Katina'ya. Mektup kartı düştü. Bakalım düşünceleri neymiş aklındaki kişinin? Şimdi arkadaşlar <clears throat> aklınızdaki kişinin düşüncesine baktığında diyor ki ciddi bir ilişki, ciddiyete giden bir ilişki ya da benim ciddi baktığım bir ilişkide e, bir takım sırların ortaya çıkmasıyla birbirimizi engelledik ya da birbirimize engeller koyduk dediği, bundan kaynaklı da boşluk içinde olduğu bir dönemden geçtiğini söylüyor. Lakin burada bir takım düşmanlarınız var. Düşmanlarınızın tetiklediğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve bu konuyu sizinle konuşmak için haberleşecek diyor mektup kartı. Bu konuyu masaya yatırmak için ve kalbindeki o boşluğu kapatmak için sizinle iletişim kuracak olarak veriyor. Böyle bir istek var yüreğinde. Peki arkadaşlar, soru cevap kartlarımızdan alacağız. <clears throat> Üç tane kart alacağım arkadaşlarım. Evet, bir, iki ve üç. İsterseniz tek karta odaklanıp tek soru sorabilirsiniz. İsterseniz üç kartı ayrı ayrı soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurup odaklanabilirsiniz siz. Ben beklemiyorum, devam ediyorum.
Birinci kartıma sorduğun sorunun cevabı evet diyor arkadaşlar. Kalbinizin sesini dinleyin. İşaretler evet'i gösteriyor dedi. İkinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı belki. Harekete geçmeden önce durumun olgunlaşmasına izin vermen gerekiyor dedi. Ve üçüncü kartı seçen arkadaşım sorduğun sorunun cevabı evet. Kozmik akışta senkronizesiniz. Kozmik akışla senkronizesiniz. Sorduğun sorunun cevabı evet. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğeni atan herkese şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.